Değerli arkadaşlar, merhabalar. Ben Sinan Ergen. Hacettepe Üniversitesi Matematik Bölümü öğrencisiyim. Bu kanalda matematik adına, bazen de fizik adına hocalarımdan öğrendiklerimi dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Peki beraber nasıl bir yol izleyeceğiz? Birincisi sabırlı olacağız değerli arkadaşlar. Matematikte konular çoktur, sabır gerektirir. Bazen bir soruyu çözmek için saatleri harcamak yetmez. Günleri, haftaları harcamak gerekebilir. Yine sabır gerekir. Yani Cahit Arf hocamızın da söylediği gibi matematikte zekadan önce sabır gelir değerli arkadaşlar. İkincisi öz disiplin ve süreklilik. Kabul edelim ki çoğu zaman ders çalışmak içimizden gelmez ve bu sıkıcı bir durumdur. O yüzden bunu bizim zorlamamız gerekir. Kendi öz disiplinimizi kendi öz irademizle bir şekilde oluşturup derse devamı ve sürekliliği sağlamamız gerekir. Üçüncüsü yazmak. Elbette ki her kişinin bir konuyu anlama yöntemi farklıdır. Kendine özgüdür. Herkes farklı şekilde çalışır. Ama yazmanın çok büyük faydaları vardır değerli arkadaşlar. Çünkü yazarken hem görürüz, hem içimizden okuruz, hem de yazarız. Beynimiz aynı anda birden fazla işlevi gerçekleştirir ve bu kalıcılığın oranını gerçekten büyük oranda arttırır değerli arkadaşlar. Yazmak size nacizane bir tavsiyemdir. Dersleri yazarak ta- e, takip etmeniz sizin faydanız olacağına inanıyorum. Dördüncüsü arayış içinde olmak. Şimdi bunu bir örnekle vermek, bir örnekle açıklamak istiyorum değerli arkadaşlar. Benim lisede maalesef e, yaptığım yanlışlardan, daha sonra anladığım yanlışlardan biri. Atıyorum ki bir test kitabında bir soruyu çözemediğimiz zaman veyahut daha önce hiç karşılaşmadığımız bir soru, bir teorem, bu bize zor geliyor ve bunun anında çözümünü istiyoruz. Bir bilene danışıyoruz, bir hocaya danışıyoruz. Elbette ki çözümü öğrenmek güzeldir. Ama bu biraz eksik olduğunu anladım zamanla değerli arkadaşlar. Arayış içinde olmak, o soruyu çözemediğimiz zaman o soruyla ilgili emek sarf etmektir. Yani atıyorum ki defterlerimizi açacağız, daha önceki konuları araştıracağız. Kitaplardan o konuyla ilgili araştırmalar yapacağız. Hocalarımızdan dersler dinleyeceğiz. Ve bunların hepsini harmanlayıp o soruyla ilgili bir fikir oluşturmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Kendi öz fikrimizi e, kendi emeğimizle yapmış olduğumuz bir fikri ortaya koymaya çalışacağız. Bunun gerçekten çok büyük faydası var. Eğer ki zamanımız müsaitse bir soruyu çözemediğimiz zaman elimizden gelen her şeyi harcayalım. Ondan sonra olmuyorsa gene hocaya danışalım. Peki bunun bize nasıl bir faydası olacak? İşte Sadece o soruya yönelik değil, o soruyu çözüm, e, o soruyu çözmek için arayış içinde olduğumuz o kaynaklar içinde, o çemberin içinde kalan şeyler bilinçaltımızda bir fikir bütünlüğü oluşturacak değerli arkadaşlar. Zamanı geldiğinde o fikir bütünlüğünün üstüne bir yapı inşa etmek gerçekten çok daha kolay ve kalıcı bir hale gelecek. Bilinçaltımızda yerleşmiş olacak birçok konu aslında. Arayış içinde olmanın çok büyük önem e, arz ettiğini düşünüyorum. Sizlere nacizane tavsiyem de budur. Kısacası bu videoda kendimi tanıttım ve nasıl bir yol izleyeceğimizden bahsettim değerli arkadaşlar. Ve son olarak şunları söylemek istiyorum. İnsan beşerdir. Beşer de illaki şaşar. Ola ki videolarda anlamadığınız bir yer olur. Yanlış olduğunu düşündüğünüz bir nokta veyahut soruda e, takıldığınız bir nokta olur. Onları yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ders videolarında görüşmek üzere arkadaşlar.